elli iki Orduspor hazırlıklarını sürdürüyor. Pazar günü Yeni Ordu Stadyumunda Elazığ Spor'la üç maç mücadelesi verecek olan elli iki Orduspor çalışmalarına ara vermiyor. Sakatlığı devam eden Batuhan Er, Seydi ve Özge'nin kadroda yer almayacağı, Kaptan Anıl'ın durumuysa yapılacak kontrollerden sonra netlik kazanacak. on puanla grupta üçüncü sırada yer alan Mor Beyazlı temsilcimiz Elazığ Spor müsabakasından mutlak galibiyet hedefliyor. Teknik direktör Hasan Erkin Şimşir'in görevine son verilmesinin ardından teknik direktör arayışlarına giden elli iki Orduspor Yönetim Kurulu iki isimle görüşüyor. Yeni teknik direktörün Elazığ Spor maçında tribünde olma ihtimalinin yüksek olduğu öğrenildi. Öte yandan elli iki Ordu Spor'un başında Elazığ Spor maçında altyapı gençlik geliştirme sorumlusu Ali Şahin çıkacak. Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi Elazığ'a gitti. Pazar günü deplasmanda Elazığ Karakoçan'la karşılaşacak Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi bu sabah şehirden ayrıldı. Karayoluyla Karakoçan deplasmanına giden Mor Beyazlılar'da sakatlığı devam eden Cevatcan ve Metin kadroda yer almadı. Son iki haftada bir mağlubiyet bir de beraberlik alan temsilcimiz Elazığ Karakoçan maçıyla tekrar çıkış yakalamak istiyor. Ligde oynadığı dört maçta iki galibiyet, bir mağlubiyet, bir de beraberlik elde eden Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi, yedi puanla üçüncü Lig ikinci grupta yedinci sırada yer alıyor. Hafta boyunca hazırlıklarımızı galibiyet parolasıyla yaptık diyen sportif direktör Evren Dönmez, deplasmandan üç puanla dönmek istiyoruz dedi. Elazığ Karakoçan Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi maçı pazar günü saat on dört otuzda Doğukent Stadyumunda oynanacak. Fatsa Belediyespor Ordu hazırlıklarını tamamladı. Pazar günü deplasmanda Niğde Anadolu Futbol Kulübü'ne konuk olacak Fatsa Belediyespor son antrenmanını yapıp istirahate çekildi. Cumartesi sabah karayoluyla Niğde'ye gidecek olan Sarı Lacivertlilerde sakatlığı devam eden Mustafa'nın dışında eksik bulunmuyor. Geride kalan beş haftada dört beraberlik bir de mağlubiyet alan temsilcimiz Niğde maçından mutlak üç puan almak istiyor. Rakibinin bir basamak üstünde yer alan Sarı Lacivertliler deplasmanda Niğde temsilcisini yenip avantaj yakalamak istiyor. Niğde Anadolu Fatsa Belediyespor maçı pazar günü saat on beşte Ömer Halis Demir Stadyumunda oynanacak.